Herkese merhaba, ben Zimlicious'tan Simay. Bugün damga yapıyoruz. Burada gördüğünüz soft linoleum diye geçen bir malzeme. Bunu alırken şu konuda uyarmak istiyorum. Bazıları çok çok ince oluyor. Bu şekilde oyulmuyor. Bu benim gösterdiğim kalın olanlarından alırsanız rahat rahat oyabilirsiniz. Bu da linol oy-, oyma seti. Linol oyma seti diye bir set, oyma kısmını haliyle <laughs> onunla yapacağız. Bunlar benim önceden yaptığım iki tane damga. Başlarken size bunları bir göstereyim, neye benziyor istedim. Şöyle ki kimse link at demeden ben hatırlatmış olayım. Aşağıda bir tane hepsi burada linkim var. Oyma setini de, o linoleumları da, yani oyduğum şeyleri de oraya ekledim. Oradan bakabilirsiniz efendim. Evet, şimdi bu iki damgayı yapmıştım. Önce bir bunlar nasıl görünüyor size göstereyim istedim. Şimdi ben normalde damgaları fırça kalemle falan boyuyorum. Hem farklı farklı renkler kullanabilmek hem de kağıtta daha uyumlu olduklarını düşündüğüm için. Ama bunlar böyle büyük olduğu için istampayla mürekkepleyerek kullanıyorum genelde. Bir tane böyle bir büyülü şişe gibi bir şey yapmıştım. Bu da ilk yaptığım, ilk ilk yaptığım Harry damgam. Şimdi ona da bakalım. Bir de burada abartılı bastırıyorum gibi görünüyor ama o tamamen benim <laughs> psikopatlığımdan. Yani normalde o kadar çok üstüne aşırı aşırı bastırmanıza gerek yok. Evet, şimdi yapım aşamasına geçiyoruz inşallah. Bu hafta o kadar böyle canım hiçbir şey yapmak istemiyor ki ne yapsam ne yapsam dedim. Arada böyle bir videolar çektim. Sonra onları beğenmedim falan. En sonunda dedim ben insanlara damga yapmayı gösterecektim. Bari onu yapayım. Evet, bu gördüğünüz gibi böyle hafiften esneyen bir plastik değil, adı üstünde işte linoleum, her neyse artık o. Önce üstüne hangi şekilde bir damga yapmak istediğimi çizeceğim tabii. Şu an basit olsun ve bir saat burada durmayalım diye buraya minik bir kalp çizeceğim. Bu arada bu normalde işte o şey etiketlerin falan üstüne de yazmak için kullandığım C D'lerin üstüne yazılan kalemlerden. Ancak öncesinde denediğimde gördüm ki kurşun kalemle falan da çiziliyor bunun üstüne. Yani neyle çizdiğiniz fark etmez. Maksat nerelerden oyacağınızı görün. Bir de gördüğünüz gibi ilk çizimde böyle hafif ince oldu. Ben bunu biraz kalınlaştırıyorum. Çünkü diğer türlü işte damganın bastığınız yeri de incecik oluyor. Oyarken de biraz böyle zor oluyor. O yüzden hafif kalın bıraktım.
Bir de oyarken tabii e, bu çizdiğim yere çok fazla dokunmamaya çalışacağım. Çünkü önceki denemelerimde gördüm ki bu kalemler bu linolyumun üstünde dağılıyor. Böyle her tarafa dağılınca da nereden neyi yapacağım ayrıntılı falan göremiyorum. O yüzden biraz dikkatli yapacağım. Bütün bu kareyi, büyük kareyi harcamamak için de tabii bu maket bıçağımla bu kısmı buradan kesip ayırıyorum. Ne kadar zeki bir kız değil mi? <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, şimdi bunun uçlarının böyle farklı farklı genişlikleri var birkaç tane. Üstünde numaraları var. Numaralar çok ne ifade ediyor bilmiyorum. Ben tamamen işte oyacağım yere göre bir genişlik seçmeye çalışıyorum açıkçası. Şimdi önce yanlış hatırlamıyorsam daha kalın bir uçla başlayacağım ki önce etrafını temizleyeceğim çünkü. Evet, bununla. Bir de ben ilk başta şöyle bir salaklık yaptım. Şimdi şu an elimde olan parçası var ya, bu asıl oyma işlemini yapacağımız parçası. Ben onu takılacak yer zannettim ilk aldığımda. Tabii setin içinde hiç kullanma kılavuzu <laughs> falan hiçbir şey çıkmadığı için yani benim gibi bir insan her şeyi okuyarak yapıyor arkadaşlar yani. Hani beyin gücüme <laughs> güvenmediğim için kullanma kılavuzlarını falan okurum ben genelde. Onun için de öyle bir şey çıkmadığı için ben şu an oyduğum kısmı tahtaya takarak diğer tarafıyla oymaya çalıştım ve nasıl çıldırıyorum böyle. Bana işte zaten şansımı şey yapayım, bana bozuk olan denk geldi, hiç yapamıyorum falan filan. Sonra bir an kafamda bir ampul yanınca Simay dedim, acaba bunu ters takmış olabilir misin? Sonrasında hayat güzel. Evet, sette bir şey yokmuş yani, sorun tamamen bende. Şimdi gördüğünüz gibi çizginin yanına böyle mümkün olduğu kadar yaklaşarak, bu arada buraları hızlandırmadım. Çünkü yani yavaş yavaş yapılması önemli bence. Diğer türlü ya böyle fazladan yanlış bir yerleri delersiniz ya da parmağınızı delersiniz. Allah korusun yani. Kazalar mazalar olmasın. Önce dış tarafında çizgiye mümkün olduğu kadar yakın şekilde o kalp şeklini oyuyorum gördüğünüz gibi. Biraz oradan, biraz buradan. Bir de şöyle ki mümkün olduğu kadar, yani çok fazla değil ama biraz derinleştirmeye çalışıyorum o oyduğum kısmı ki mürekkebe bandırıp da kağıda bastırdığımızda oralardaki böyle kalan çizgiler vesaireler falan filan çıkmasın. Oralar mümkün olduğu kadar aşağıda kalsın ki kalp şekli yukarıda kalınca asıl o mürekkebe değip o gelsin kağıda. Bu arada tabii kamerayı da bunun dibine soktuğum için çok fazla sallamışım. O konuda da kusura bakmayın artık yani. Şimdi oymaya devam ediyoruz. Ben kahvemden bir yudum alıyorum.
Dediğim gibi bu hafta, özellikle bu hafta canım böyle hiçbir şey yapmak istemediği için tamamen minimum hayatımı idame ettirmek için yapmam gereken ne varsa, işte su içmek, yemek yemek, haliyle iş var tabii yani falan. Onun dışında hiçbir şey yapmak istemedim. Bunu böyle videoyu çekeceğim diye yapınca da bir iyi geldi yani. Özlemişim tabii ki böyle şeyler mıncıklamayı. Şimdi oyduğum kısımların etrafını da kesiyorum. Çünkü dediğim gibi eğer burayı bırakırsanız o da mürekkebe değer ve böyle hani kalbin etrafında o kısmı da görürsünüz kağıda bandırdığınızda. Bandırdığınızda ne demekmiş, bastırdığınızda. Tabii eğer öyle bir şekil yapmak istiyorsanız o size kalmış ama ben şu an burada en basic şekliyle yapmaya çalıştım. Daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi başlığı değiştiriyorum. Bir kalından daha incesine geçiyorum. Önce şu kenarda, kenarlarda kalan pıt pıtları birazcık temizlemeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi hani ne kadar böyle ince işlerseniz o kadar düzgün çıkıyor şekil. Diğer türlü kenarda bir pıttıklar falan bir şeyler kalıyor. Onlar da sorun mu? Değil tabii yani de hani şimdi yani güzel olacakken neden olmasın? Azıcık daha bızıklayalım değil mi? Evet, kenarlarını, kalbin dış kenarlarını hafiften temizliyorum buralarda. Bakalım. Bu böyle biraz gidiyor. Şu en çok da bu tam böyle o köşe noktası var ya mesela, oraları temizlemek zor oluyor. En böyle yavaş, en ince bir şekilde şimdiye kadar hep bakın böyle buralarla uğraştım ama oluyor yani. Hani ay buraya girmedi, buradan bunu çekemedim falan demeyin. Biraz farklı açılardan denerseniz gördüğünüz gibi çizdiğiniz şekle mümkün olduğu kadar yaklaşabiliyorsunuz. Heh, tabii böyle alengirli, gölgeli mölgeli falan bilmem neli, arada böyle çizgili falan bir şeyler kullanmak isterseniz işiniz iş. Ben onlara cesaret edemedim açıkçası. O kadar sabrım var mı? Şu anda bilmiyorum. Normalde var ama şu anda bilmiyorum. Bakın burada o ilk başta bahsettiğim derinliği göstermeye çalıştım. Çok iyi görünmüyor ama yine de görünüyor sanki ya. O yukarıda kalan kısım, kağıda bastıracağınız kısım, yani oradaki şekil çıkacak. Şimdi bunu böyle bırakabilirdim aslında. Tombilik bir kalp olurdu ama ben dediğim gibi işte hani daha böyle basic bir şekilde göstermek istediğim için, çünkü büyük bir ihtimalle bir şekil çizdiğinizde içinde de oymanız gereken kısımlar olacak. Benim ilk başta gösterdiğim şişe ve here örneklerindeki gibi. O yüzden ben bu içini de oyayım dedim. Şimdi onu yapıyoruz.
Bunlar tabii biraz da büyük oluyor. Bu arada bu işte lino oyma setlerinin daha böyle alengirli, daha fazla başlıklı falan olanları var. Yani hani bundan sonra ben sürekli damga yapacağım bununla deseydim öyle bir set alabilirdim ama öyle bir iddiam yok. Ben tamamen aşırı merak ettiğim için ilk başta yapmak istedim. Bir de tabii kendime Harry damgası <laughs> yapmak istedim. Hayattaki önceliklerim belli sonuçta yani. O yüzden ben bu setle devam edeceğim. Yani bunun başlıklarından falan dolayı çok böyle minik minik damgalar yapamam herhalde. Ama gerek var mı? Yok bence. Yani benim için gerek yok. Ama eğer siz öyle şeyler yapmak isterseniz, bu arada gerçekten bununla minik minik böyle daha alengirli damgalar yapanlar da var. O farklı setlere, oyma setlerine bakabilirsiniz. Bu soft linoleum değişmeyecek. Yine bunun üstünde istediğiniz şekli gayet oyabilirsiniz. Yani çok çılgın böyle bir kız vardı. Böyle kuş yapmış ama kanatları, kuyruğu, kafası falan böyle çizgi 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 gölgelendirilmiş bir kuş. Onu yaptı mesela. Tabii onun setleri aşırı profesyoneldi. İnanılmaz güzel olmuştu. O tarz şeyler siz de bence yapabilirsiniz. Şimdi yine çizgiye yakın kısımları daha ince uçla geçtikten sonra bu ortaları temizlemek için kalın uca geçtim. Onda da yine hani böyle çok yüzeysel kalmasın, biraz derinlik olsun ki olsun ki bu kısımlar kağıda geçmesin diye ortayı temizliyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Evet, burayı da temizledikten sonra zaten işimiz bitmiş oluyor ve tabii ki kağıda basarak size nasıl göründüğünü göstereceğim. Zaten bu ara yani bu isteksizlik ve üşengeçlikle videoya giriş de yapmamışım, çıkış da <laughs> yapmamışım. Hani şu an böyle bugün bir video çıkabildiğime şükrediyorum gerçekten. Bu arada çok fazla insanla konuşuyorum. Gördüğüm kadarıyla hemen herkes böyle hissediyor. Çoğu bunu kışa bağlıyor ama yani adam gibi kış da gelmedi. Ayrıca ben kış insanıyım. Yaz, yazı sevmem asıl. Yazın depresyona girerim yani. O yüzden ben çok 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 da onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Artık ne oluyorsa hepimiz böyle bir dönemden geçiyoruz sanırım. Umuyorum geçer yani. Çünkü sevdiğimiz şeyleri yapalım ki mutlu olalım ya. Değil mi yani? Evet, burada da kendimce derinliği göstermeye çalıştım. Şimdi ben bunu mürekkebe banıp da size nasıl göründüğünü gösterme kısmına geçerken dediğim gibi videoya çıkış bile yapmadığım için <laughs> hatırlatmalarımı şimdi yapayım. Lütfen kanala abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için alarmları açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın efendim. Olur da siz de bu şekilde damga yaparsanız lütfen bana da gönderin. Merak ederim yani kim neler yapıyor. Heyecanlı çünkü yani. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.